Merhaba arkadaşlar, okul dönüşü vlog videosuna hoş geldiniz. Şimdi çocuklar okuldan almaya gidiyorum. Okul dönüşü neler yapıyoruz tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Bakalım bugünkü okul dönüşümüz diye okuldan döndüğü zaman neler yapıyor onları göstereceğim arkadaşlar. İlk Polat'ı alacağız tahminim. Polat çıktı arkadaşlar. Şimdi bakalım Polat nerede? Polat! Oğlum herkes okul forması giymiş. Sen niye giymedin? Yok. No. No. Sen nereye gidiyorsun? Suudi'yi almaya. Ee, ne videosu çekiyorsun? Okul dönüşü vlog videosu çekiyorum. Vay be. <laughs> Sen Çantanı nasıl alayım ben? Okula gidiyorum. Evet arkadaşlar Sude'yi okuldan aldım. Bakalım okuldan sonra neler yapacağız Sude ile. Devam ediyoruz. Sude ders nasıl geçti? Okul iyi miydi? İçermez. Ödevin var mı? Var. Eve gidince ne yapmayı yapayım. düşünüyorsun? Ben eve gidince yatmayı düşünüyorum. Eve gidince ne yapmayı düşünüyorsun? Uzanacağım ondan sonra Aa, Tamam hadi bakalım. Yapacağım. Evde bakalım neler yapacağız gözükeceğiz. Evet arkadaşlar Kırtasiye'ye geldik. Şurada ne aldın? Gösterir misin? Aldım. Ne aldıklarını gösterir misin? Uç aldım. Karışmızı aldım. Evet. Şimdi bir de e, rockting. Kalem aldın. Şimdi de, de saftirik alıyor arkadaşlar. Saftirik diye bir kitap var. Onu alıyor. Okuyacak Benim mısın? Benim o kral şarkı kitabım bitiyor. Bir arkasına bak ne kadar yazıyor. Çok kararsız, çok seçici. Ee, aa ben de okul öğrencisi gibi oldum aynı ha böyle. Vallahi bak kaç şimdi okul öğrencisi gibi oldum. Hadi evet arkadaşlar kitaplarımızı aldık bakalım eve gideceğiz evde neler yapıyoruz. Evet arkadaşlar halatı yakaladık burada. Bak şimdi aya -arkası, aya arkası uzundu ben yine kestim çünkü o ben kızardım. Biz gelene kadar ee, Polat arka saçlarını kestirmiş bakayım. Bak arkasına. Dön, bu tarafa geç. Aa, benim ama benim saç modeli ama bu. Olmuş mu arkadaşlar? Ama ben uzun saçı seviyordum. Baba. Yani 20 gün kala saçı kestiriyorlar. Öyle değil mi kanki ya? Evet. Yani Böyle biraz şimdi yaz geldi ya Özcan abi. Biraz daha rahat eder çocuk. Bir şey olmaz. Ama uzar uzar uzar. Bir <laughs> şey olmaz. 20 gün kala kestirecektik ya. Ben yazın daha kestireceğim. He? seni daha kestireceğim. Yazın niye kestirirsin? Okul yok bir şey yok. Ya baba, baba baba. Sakın bana zarar verme arkadaşımın. Renk bir, bir tane. Beğendin tane. mi? Güzel mi? Ödevlerin var mı? Hadi bakalım. Şimdi eve gidiyoruz. Bir Değil misin? söyler misin abi? Bana bugün söyledikleri Sudi'yi söyler misin? Lütfen söyle. Ben söyleyeceğim ama ona özel olarak Sudi'ye söyleyeceğim sadece. Tamam. Takipçilerin duymasın. Özel. Çünkü bir ben... bizi çok iyi izliyor. Evet. Diyor ki bir analiz ettim dedi. Bir analiz ettim. Evet. Sudi'ye bunu söylemek istiyorum dedi. İçinden ee, geçeni söylesin. Evet içinden geçeni söylesin. Takipçilerimiz duymasın. Hadi şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar eve geldik. Sude ilk hemen ne yapıyor? İlk oturdu dinleniyor. Hemen otur dinleniyor. Palat ne yapıyor? <laughs> Aha. Ya. Polat hemen Abi aldı bak. Abi ders yok mu? Abi ders yok mu? Burada burada. Bir koydum. Polat. Tablet beni. Evet. Polat hemen tablet aldı. Ders yok. Bakalım Sude ne yapıyor? Sude odasına gelmiş. Ne yapıyorsun Sude? Odamı temizliyorum. Evet, Sude odasını temizliyor arkadaşlar. Bütün hepsini dağıtmış. Evet, bu senin televizyonu kumandasıydı. Evet, Sude'nin kitapları arkadaşlar. Çağın Özgün, bilmem Çilek. Sude'nin okuduğu kitaplar bunlar. Bunların hepsini okudu mu Sude? Evet, bu da Dead... Not. Note. Evet, çocuklar siz bilirsiniz bu Dead Note'u. Aldı aldı hiç okuduğunu bile görmedim. Okudum baba görmedim. Şunu internetten sipariş vermiştik. Bunlar da... Bunlar kim? Bana bunları aldırdı arkadaşlar. Bunlar kim? Tam, bunlar kim? Koreli bunlar kim? Kop, kop, kop bunlar? Ay, kop, kop. Evet herkes kop kop diyor bunlara. Ay, Hayır ben bunu hikaye atmıştım kop kop diyorlar. Ay, strike bu. Arkadaşlar bunlar Nasılsın kop da? kop değil mi? Tamam. Bunlar sanatçı mı ne? Bunlar kim? Şarkıcı. Şarkıcı mı? Şarkı grubu. Şarkı grubu. Şarkı grubuymuş arkadaşlar. Siz bana niye kop kop diyorsunuz ya? hanım kızım. Sen bana gidek Parka mı gidek? Parka değil, Sude'nin şimdi okul vlogunu çekiyoruz. Sude bitirdin mi? Aa, Periş şeylerin çok güzel. Periş şeylerin çok güzel, çok uymuş. Değil mi? Elbiselerine çok güzel uymuş. Ne yapıyorsun şimdi? Polat, ne izliyorsun? Şimdi sen ne yapıyorsun? Evet. Sude ne yapmayı düşünüyorsun bugün? Öyle oturacak mı? Kur'an kursuna gideceksin. Kaçta? Arkadaşlar 6'ya kadar. Bakalım bu evde bütün bu çocuklar neler yapıyor. Hepsini izleyeceğim. Bir de Salih ablanıza bakalım arkadaşlar. Salih ablanız neler yapıyor? Bir de onun yanına gidelim. Merhaba Salih Hanım. Nasılsınız? nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Evin annesi. Temizlik yapıyorum, ne yapıyorsun? Temizlik yapıyorsun. Kızına ne yapacaksın? Patates mi kızartacaksın? Süre, sen ne yapıyorsun? Bizi He? 3. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar aynen böyle bak evde aynen böyle yapıyoruz her gün geliyor böyle önce dolaşıyor ediyor bizde ödevler akşam yapılır. Gece yapılır. Gece mi yapacaksın gece kadar ne yapacaksın? Arkadaşı geliyor arkadaşlar suden arkadaşı geliyor keyfe bak ya Allah aşkına keyfe bak. Arkadaşlar Ufuk yine terlikle gelmiş geçen de böyle terlikle gelmişti yağmurlu havaydı. yağmur <laughs> Yağmurda eve gitti Ufuk'u sırtımda düştüm gel gel. Ufuk niye geldin? <laughs> Çalışmak için. Çalışmak için. Kur'an'a mı gideceksiniz? Evet. Gel. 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 Arkadaşlar Ufuk artık bizim ikinci evladımız oldu. Gel bakayım. Abone ol. Otur buyurun. Buyurun Ufuk Bey buyurun. Ee, bayağı videomuzda da oynadın. Evet. Ee, peki kendi oynadığın videoları beğeniyor musun? Beğeniyorum. Ama sizin oynadıklarınızı da beğeniyorum. Güzel mi videolar? Güzel. Bizde oynamaktan memnun musun? Memnunum. Bugün polisler geldi. Ne düşünüyorsun? Valla kim şikayet ettiyse boş yere bir şikayet etmiş. Ee, şikayet etmeleri de yanlış bence. Evet. Şimdi Kur'an'a mı gideceksiniz? Evet. Artık bize alıştın. Neden böyle çekinerek konuşuyorsun? Artık yani ben de senin bir abinim, bir baban gibiyim. Artık rahat daldın. Keyfine bak yani. <laughs> Rahatına bak. Baba. <laughs> bu arada çok yakışıklısınız beyefendi. <laughs> güzelisiniz. Biz yaşlandık artık. Ee, size bıraktık. <laughs> Salih Hanım, yemek yemek lütfen yemek bekliyorum. Yapıyoruz beyefendi. Teşekkür ederim. Bekleyin yani. Bu arada bugün bugün Bekleyin. çok güzelsiniz. Yeni tişörtünüz hayırlı olsun. Yeni yeni tişört almışsınız. Yeni tişörtüm bunu. Geçen yaz almıştım. Nasıl geçen yaz? Ben daha evet. yeni gördüm onu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım daha ev içinde günlük blokta neler yapıyoruz göreceğiz. Evet arkadaşlar evet. Su'de birazdan Kur'an'a gidecek. Kur'an çalışıyor. Evet. Bunu kim? Ne? Bunu kim söylüyor? Ne? Fatih Çolak Hoca. Ne? Abi Fatih Çolak Hoca var ya. Herkese öğretmiştir ha. He. Sen ezberledin mi? Ne? Kafan basıyor mu? Kur'an okuyan insan çok zihinli olur. Çok akıllı olur. Ezberi kuvvetli olur. Bunu unutmayın. Şimdi birazdan ne? yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Ne? Yemek yiyene kadar Sude e, ders çalışıyor. Gençler bak la. hayatım. Evet Salih ablamız patates kızartıyor arkadaşlar. Birazdan ama az ya biraz daha kızartabilirim hep beraber yiyeceğiz. Evet. Tamam canım. Şimdi ekmek mi lazım? Evet. Arkadaşlar benden ekmek istiyorum. Bir dilimde ekmek alsana. Ekmek almaya gidiyorum. Kepekte ekmek dilim. Bir, tamam. Bir tane ama. Bir tane fazla mı? Meliki. Çocuklar. Ben ekmek almaya gidiyorum. So tamam mı? Siz dersinize çalışın geliyorum tamam mı? Hadi bakayım. Evet arkadaşlar ekmeğimizi aldık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Devam ediyoruz. Işte. Günlük vlog yaptığımızı gösterir arkadaşlar. Günlük ne yaptık gösteriyoruz işte. Akşam da çekeceğim arkadaşlar. Bir gün boyunca akşam da ne yaptığını çekeceğim. Yani durdurup durdurup ne yaptığını çekiyorum. Kur'an kursuna gidecekler zaten. Kur'an kursundan geldikten sonra neler yapacak ona bakacağım. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum bekliyoruz. Videomuz daha devam ediyor. Ayrılmayın. Evet arkadaşlar günlük vlogumuz devam ediyor. Şu an e, saat 6'da Kur'an'a gidecekler. Yemek yiyorlar. Afiyet olsun. Sağ ol. Pat Eyvallah. Patates seviyor musun? Evet. Kısa sen Patates. seviyor musun? Polat zaten ne bulsa yiyor. Değil mi? Bak, Emir, <laughs> mi? Emir, Emir benim küçüklüğüme benziyor mu? Kara çocuk. Sen de benim gibi karasın. Kiraz. <laughs> evet soruyorum. Hızlı cevap veren kazanır. Aa. Tamam mı? Aa, matematik sor. Matematik soruyorum. Aa. Emir bilmiyoruz ki zaten, değil mi? Anne, Hazır mısınız? Evet. evet. Geliyor. 120 bölü 3. Ben mi? 123. 40. 123. Evet. Sude bildi. Sude 1. Sude 1. Hızlı cevap veriyorum. 500 TL'm var. Yarısıyla gittim kendimi üst aldım. Evet. Ondan sonra diğer kalan yarısını kumbarama attım. Bir hafta sonra içinden 50 TL aldım. Kaç liram var kumbaramda? 200. 200, Ben dedim. 200, 200, dedi. 200 dedi. Polat 2 yaptı. 1 yaptı. Çok kolay değil mi? Polat. Polat Emin e yaptı. Emine sor Polat Hayır. yaptı. Hayır kim hızlı cevap verirse. kim hızlı cevap verirse. Yeni soru geliyor. 90 bölü 2. 30. 6, 45. 45. 45. 45. 45. 45. 45 su da 2 yaptı. 80, ya, 40, 80, 5 ekli 80 ve 5 ye 90. Olmadı. Geliyor. Eee neyin kalması yaşıyor? Cevap 45. Yeni soru geliyor. Bir musluk, bir havuzu 2 saatte dolduruyorsa 3 musluk, bir havuzu kaç saatte doldurur? 1, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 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 bir musluk iki saatte dolduruyor. Üç musluk kaç saat? Bir saat. saat. Ya 6 saat. Saat. saat Hayır. Altı saat. Hayır. Üst saat. Üç saat. İdek, idek. Hayır nasıl 3 saat ya? Baba saat. Ya bak bir musluk iki saatte dolduruyorsa üç musluk kaç saatte doldurur? Dürün, Hayır. Bir saatte Altın. kaç var? Bir saatte kaç var? 60 dakika var. Altmış evet. 60 üç 20. 120. Ay 100. 180. 60 üç e 60 60'ı 3'e böl. Ya 20 20. Tamam 20 dakikada dolduruyor. Ya ben sana ay 20 dakikada 2 saatte. Sen onu şey olarak kaç dakika? Par, 120 3'e böleceğim pardon 120 3'e böl. Tamam. Tamam 40 dakikada dolduruyor. Tamam mı? Yani 40 dakikada ya dolduruyor. Şu an izleyenler bak şu an izleyenler hepsi biliyor. 2 İki saatte, iki saat bir, bir musluk iki saatte dolduruyorsa üç musluk 40 dakikada doldurur. Evet arkadaşlar 5 TL ödüllü soru geliyor. Kim bilirse çıkarıp 5 TL para vereceğim. Bir mağazaya gittiniz. Tişört almak istiyorsunuz. Tişörtün fiyatı 35 TL. Sen 12 tane aldın. Kaç lira vermek zorundasın? İlk bilen kazanır. 12 tane alıyorsun. Kaç lira veriyorsun? 200. 200 Hadi. Bir dakika. Ben, ben baba. Hayır. Lan. Hayır. 12 tane alıyorsun tişörtten 35 tane 35 TL'den Şu an bizi izleyenlerin hepsi yazdı ya. Yorum'a yazdı ya. Siz söylemeden yoruma yazdı ya. Yapmayın. Dur, dur, dur. Ya çok basit bir şey ya. Yemin ederim çok basit. İlkokul 1'e gitmiyorsunuz. Teşekkürsünüz. Hayır. Üçün Baba üçün beş. Hayır. 355. Hayır. Baba Hayır. Dört. 12 tane. 12. Dört. 12 Oha, tane. Tamam. 12 hadi. Hadi. 4. 35. Mi? Hayır, hayır. 410. Hayır. 420. 420. Ben dedim. 420. 420. Ben dedim. Ben, ben dedim dedi dedi baba. Kur'an Kur çağırsın ben. Tamam, önce o dedi ben 420, ben. 420. 420 o dedi. Ben dedim. Kur'an Kur çağırsın ben, ben dedim. Ya, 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 Kur'an kelim ya, Arkadaşlar 5 TL'sini ya, bildi. Bildi 5 TL'sini ya, Hayır hayır hayır. Hayır ya, senin hakkın ben. Hayır. O senin hakkın. Arkadaşlar çok basit bir soru. Söğüt'e hesaba geliştirelim. Baba nasıl 300? Ya 400 yüzlük. Bir şey söyleyeyim mi? Bak 35 tane Ben kafadan atlasın. Sus. 35 TL'de zaten 10 tane 357. Hemen üzerine 70 ekleyeceksin. Şey çok basit bir şey ya. Gerçekten abi çok basit. Üçüncü. <laughs> arkadaşlar bakalım daha devam ediyoruz. Daha neler yapacağız? Göstereceğim. Soru bölümü bitti arkadaşlar. Arkadaşlar Söğüt'e <laughs> Kurs'tan geldi. Abi ne kadar erken geldiniz ya. Çünkü okudukları için. Allah Allah. Bak Kula Kula yaramazlık yaptı. Yalan konuşuyor. Kendi mi yaramazlık yaptın? Allah Kur'an yazdırdım. Emir artık yeni öğrendi. Elif, B, T, S, C, H, H, D, Sen de üçüncü dersin. Ben de on, on da. abi ben de yazdım artık. Ra. Tam şimdi ne yapacaksınız? Ben Elif derdim. Tamam şimdi ne yapacaksınız? Bu, bu birinci derse ben üçüncü derse. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ay şimdi şey Elif. Bak ezberledim ha. Ne yapıyorsun şimdi? Nereden benim ben? Şimdi ne yapacaksınız? Bize şey yapacağız. Şimdi ne yapacaksınız diyorum. Bize bir şey Bilmiyorum. yapacağız. Bilmiyorum. Hocalar ya çok iyiymiş. O zaman bitiriyorum vlog videosunu. Evet arkadaşlar bir günlük okuldan dönüş vlog videosu burada sona ermişti. Evet, Evet, arkadaşlar. evet e, bundan sonra zaten otururlar normal otururlar evet, derslerini akşam yapacaklar bir de arkadaşlar e, sabah okul uyutunu çekeceğim onu da istiyorsunuz onu da çekeceğim arkadaşlar <laughs> bildirimleri açmayı unutmayın sizleri çok seviyoruz arkadaşlar kendinize iyi bakın 1 milyon adım adım gidiyoruz sizler sayesinde tek derdimiz bildirimleri açmanız arkadaşlar bildirimleri mutlaka açın kendinize iyi bakın sizleri çok seviyoruz Allah'a emanet olun